Türkiye'nin ilk akıllı otomobili TOGG'un renkleri belli oldu. Her renk Türkiye'nin önemli değerleriyle adlandırıldı. Böylelikle TOGG, Türkiye'nin renkleriyle yollarda olacak. TOGG'dan yapılan açıklamaya göre bir otomobilden fazlası için yola çıkan TOGG, 2023 yılının ilk çeyreğinde pazara sunacağı doğuştan elektrikli ilk akıllı cihazı C-SUV'da Türkiye'nin renklerini kullanıcılarıyla buluşturacak. TOGG, Türkiye'nin büyüleyici güzelliklerinden ilham alarak tasarlanan otomobilin dış renklerine Anadolu, Gemlik, Oltu, Kula, Kapadokya ve Pamukkale isimlerini verdi. TOGG kampüsünün de yer aldığı Gemlik'in zeytin ağaçlarının gölgesindeki mavi sularını, Anadolu topraklarındaki cana yakınlık ve tutkuyu yansıtan kırmızıyı, oltu taşının göz alıcı siyahlığını, parlak dokusunu, sağlam yapısını, Kula'nın doğal yapısı, kayaçları ve vadileriyle yer kürenin milyonlarca yıllık geçmişini bugüne taşıyan gri ihtişamını, Kapadokya'nın olağanüstü güzellikteki doğa harikası peri bacalarının toprak ve kum bejini, Pamukkale travertenlerinin göz kamaştıran beyazlığını C-SUV'un dış renklerinde buluşturdu. Belirlenen bu renklerin içinde Manisa'nın Kula ilçesinin isminin de yer alması gururlandırdı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda hayırlısıyla banttan inecek olan yerli ve milli üretim TOGG'un lansman renklerinden bir tanesine Kula ilçemizin adının verilmesi mutluluk verici. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ülkemize ve milletimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı.